Lime lime olmuş bu eti nasıl pişirmişim? İçerisine neler kattım? Çok özel sosları var. Mutlaka bu videoyu izleyin. Hindi yediğinizin hiç farkında değilsiniz. Gerçekten kırmızı et lezzetinde oldu. Şimdi videoma geçiyorum. Bu lezzetten mahrum kalmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hindi baget but yapacağım. Alt butmuş bu. Şu kısımlarında tüyler varsa alın. Sonra bunu bir güzel yıkayalım. Butu bu şekilde açacağız. Derisini almadan, kemiğine dokunmadan etin yan taraflarından keserek açıyoruz. Butları bu şekilde ayırıyoruz. Derisi üzerinde duruyor. Şöyle kemiğe gelecek kadar ayırdık. İçini daha güzel soslamak için bu şekilde yaptım. Dilerseniz tüm but olarak da koyabilirsiniz. Bir limonun kabuğunu rendeleyelim. Limonu rendeledik. Yarım limonu da suyunu alacağız. Limon suyunun içerisine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Yumuşamış bir tereyağı oda ısısında. Şimdi limon kabuklarını da ekliyoruz. Karışıma biraz tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı. Çok az pul biber. Yeterli. Biraz karabiber. Biraz da maydanoz doğrayacağız. Küçük bir demet de maydanoz. Bir tutam diyelim. Demet fazla olur. Bunları ince ince kıyacağız. Dilerseniz bir parça da kekik ekleyebilirsiniz. Ben biraz ekleyeceğim. Şöyle az biraz da kekik ekleyelim. Ve bu karışımı güzelce karıştıralım. Karışımın içerisine biraz da sarımsak ekleyeceğim. Onu unutuyordum. Şöyle bir çay kaşığı da dövülmüş sarımsağımızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıp şimdi hindilerin üzerine süreceğiz. Evet, karışımı iyice arkalı önlü hindiye yediriyoruz.
Derinin arasına ittirip şu kısmı da şöyle çekip derinin üzerine, içteki soslar orada kalsınlar. Zamanınız varsa bunu bir gün dolapta bekletin. Eğer yoksa benim gibi hızlı yapacaksanız aynı günde pişirebilirsiniz. Sosta beklediğinde çok daha iyi oluyor tabii ki. Yağlı kağıt serili tepsinin üzerine hindi butlarını koyuyoruz. Diğer sosu da yine üzerine gezdireceğiz. Ben hindinin yanına turuncu patates koyacağım. Turuncu tatlı patates. Sizler dilediğiniz patatesten koyabilirsiniz. Soyduktan sonra kasede soslayacağız.
Çok sert. Şöyle mi?
Evet, iri iri doğrayalım. Onları da kaseye alacağız. Evet, klasik patateslerden farklı, biraz sert, bu yumuşak. Kalın lütfen. Onlar da aynı şekilde. Aynı derecede pişiyorlar. Patatesin içerisine biraz karabiber, biraz tuz ekleyeceğim. Biraz da kekik. Biraz sarımsak. Şöyle kaşığın ucuyla. Evet, biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Biraz da zeytinyağı ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıp hindinin yanına koyacağız. Tepsinin içerisine patatesleri koyuyoruz. Şöyle. Hindiler biraz piştikten sonra patatesler biraz pişince alacağım. Çünkü o yüzden hepsini bir araya koyuyorum. Hindiden daha hızlı pişeceği için. Şimdi üzerine yağlı kağıt koyacağım. Tekrardan fırına vereceğiz. İyice ıslattığımız yağlı kağıdı tepsinin üzerine koyacağız. Yağlı kağıdı ıslatırsak eğer yanmıyor. O yüzden ıslatmak önemli. 200 derece ısıttığım fırına veriyorum.
Evet, patatesler pişmiş. Bunları alacağım şimdi. Etimize de bakalım. Et henüz tam pişmemiş. Tam istediğim gibi olmamış. Şu şekilde bir ters çevirelim. Yüzü de güzel kızarmış. Aslında bir 10 dakika daha dursa sanki pişecek gibi. Şöyle çeviriyorum. Patatesleri alacağım. Şu şekilde brokolilere de ekliyorum. Hiçbir şey koymadım. Yağ falan eklemedim. Etleri de böyle koydum. Üzerini yine kapatayım. Brokoliler yanmasınlar. 15 dakika sonra kağıdı çıkaralım. Etlerimiz biraz kızarsın. Brokoliler de kızarsın. Fırınımızı kapatacağız. Hindi butlarımız pişti. Bunları bu şekilde servis tabağına alıyorum. Bir saatte piştiler. 200 derecede. Önce 220 dereceye, 250 dereceye fırınımızı ısıttık. Sonrasında da 200 dereceye düşürdüm. Bir saatte piştiler. Çok da güzel piştiler. Evet arkadaşlar, benim yemeğim hazır. Harika oluyor. Sizler de bu yöntemle mutlaka deneyin. Hindi etleri lokum gibi pişti. Tadı da şahane oldu. O kadar güzel oldu ki döner gibi, kırmızı et tadı gibi gerçekten. Bu tarifle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. İçi pespembe ama lokum gibi. Bakın.